Merhaba sevgili Türkiye. Ekonomik konuları konuşmaya devam ediyoruz. Bu bölümde de yine sizlere ekonomide neler yapılacağını anlatacağım. Kısa, öz ve anlaşılır gibi. Dünyanın hiçbir ülkesinde bizdeki kadar yastık altı sermayesi olan bir ülke olduğunu sanmıyorum. Bizde çok fazlasıyla ekonominin hemen hemen yarısı kadar olan bir yastığın altında saklanıyor. Yani yastığın altında dediğim şu, işte altına yatırılmıştır, dövize yatırılmıştır, konuta yatırılmıştır ama bunun hiçbir faydası yoktur üretime. Üretime faydası olmadığı zaman da bizde ne oluyor? Üretim azalıyor, enflasyon artıyor ve hayat pahalılığının önüne geçemiyoruz. Ekonomiyle biraz ilgilenenler hatırlayacaklardır. Birçok hükümet biz yastık altındaki sermayeyi işte ekonomiye katacağız diyorlar. Ya nasıl katacaklar? İşte faizi arttıracağız, faiz vereceğiz, şurada şöyle kar payı vereceğiz, şunu vereceğiz. Bu sistemle yastık altında saklanmış o sermayeyi çıkarmamız mümkün değil. Çünkü birincisi hükümetlerin kalıcı bir sistemde olmadığını halk çok iyi biliyor. Yani kurumsal bir devletimiz yok. O hükümetin aldığı kararları bir sonraki hükümet değiştiriyor. Sonra biz suyu kesilmiş balık gibi kalıyoruz. Birincisi bu. İkincisi de güven veremiyorsunuz. Yani siz o sermayenin nasıl kullanılacağını sermaye sahibine anlatamıyorsunuz. Biz şöyle bir sistem uygulayacağız. Bir önceki programda anlatmıştık ya, sektörel başkanlıkları. Her sektörü kendi dinamikleri, kendi sektörel başkanlıkları planını, programını yapıp uygulamaya koyacak. Böyle bir sistem olacak. Devlet de bunu denetleyecek. Şimdi burada sektörel başkanlıkların öncülüğünde her şehrin bir üretici firması olacak. Yani üreten şirketi olacak, ortak olacaklar. Yine kolay anlaşılması bakımından söyleyeyim, tarım üzerinden gidelim. Her şehrin bir tarım firması olacak. Şirket, koca büyük bir şirketi olacak. Yani bu üreticiler ortak olacak. O yastık altında saklanan sermaye şirket sahipleri olarak ekonomiye katılacak. Burada 3 yoldan kazanmış olacak. Toplumun hemen hemen tamamı der ki faiz haram. Tamam ama paraya bir bakıyorsunuz, faizde milyar dolarlarımız var. Vatandaşımız faize yatırmış. Öbür tarafa bakıyorsunuz altına yatırmış. Konut almışızdır. Şimdi parayı bu şekilde harcadığımız zaman ekonominin dışında tutuyoruz. Ekonomimiz, yani devletin idare ettiği o büyük ekonomide yeni para bulmak zorunda. Sonra ne oluyor? Bir taraftan üretici parayı piyasadan çekip yastık altına götürüyor. Diğer taraftan devlet gidip kredi bulmak zorunda kalıyor. Oysa kazananın, üretenin parasını tekrar ekonomiye dönüştürebilmemiz için, üretime katabilmemiz için yapmamız gereken şu. Üretici şirket sahibi olacak. Her sektörün bir de bankası olacak. Sektörel banka. Mesela Tarım Bankası olacak, Hayvancılık Bankası olacak, Madencilik Bankası olacak. Her sektör kendi bankasıyla çalışacak ve bunun tamamı faiz sistemi yok. Diyeceksiniz nasıl olacak? Sektörel başkanlıkların öncülüğünde kurulacak ya bu üretici şirketleri. Siz köylü olarak bu şirketin ortağısınız. Gidiyorsunuz tarlanızı ekeceksiniz ama yeterli sermayeniz yok.
Tarım Bank'a gideceksiniz, diyeceksiniz benim işte 100 dönüm tarlam var ama ekecek param yok. Tarım Bank size diyecek ki tamam arkadaş, biz bütün masraflarınızı karşılıyoruz. Ekiminden hasadına kadar, satış aşamasına kadar olan bütün maliyetlerini biz karşılıyoruz. Ürün satıldığında biz kendi harcamış olduğumuz parayı alırız. Artı %5'tir, %10'dur belirlenen bir kar payımızı da alırız. Bu kadar, faiz yok. Bakın faizsiz sistem olabiliyormuş dünyada. Böyle bir sistem olacak. Şimdi üretici ne yaptı? Ürün alırken, yani tohumunu alırken toptan aldığı için tohumu ucuz olacak. Gübresi ucuz olacak, sulaması ucuz olacak. Ürün ekildiği andan itibaren de satılmış olacak. Şirket ürün ekildiğinde kaç ton çıkacağını bilir. Ona göre pazarlamasını yapar, satışını yapar. Ürün satıldığı zaman da işte üretici kabzımalların, toptancıların ya da devletin inisiyatifine kalmaz. Şirketi ürününü satar, sattığı zaman da ödemesini hesabına yatırır. Burada vergi kaçakçılığı da olmaz. Vatandaş, ay ben bu ay mı alacağım, önümüzdeki mi ay alacağım, devlet bana destek olacak mı, ürünümü satabilecek miyim, ne kadar fiyat açıklandı. Böyle bir kaostan da kurtarmış olacağız ekonomiyi. İşte her ürünün de bir borsası olacak ve kurumsal borsalarımız olacak. Orada fiyatlar belirlenecek. Böyle bir sistem olacak. Yani yastık altında, dövizde, altında, faizde tuttuğumuz parayı biz şirket kurarak her sektörün kendi üreticileri, kendi bankalarının sermayedarları olacak. Banka hem onlara destek olunca hem de banka kar ettiğinde kazanmış olacak. Yani her yönden vatandaşın kazanacağı bir ekonomik sistem olacak. Böyle olduğu zaman da emekliler şimdiki gibi açlık sınırının altında kalmayacak. Çalışanlar kiramı mı ödesem, faturamı mı ödesem, çocuğumu nasıl okutsam diye kaygıda kalmayacak. Bir önceki programlarımda anlatmıştım. Bizde asgari ücret diye bir şey yok, olmayacak. Yaşam standardı ücreti olacak. O zaman işte bu ekonomik sistem oturdukça, şirketler kazanmaya başlandıkça, ekonomi güçlendikçe o yaşam standardı ücretleri de maaşları da elbette ki ödenmesi çok kolay olacak. Son olarak da şunu tekrar söyleyeyim sevgili Türkiye. Borçlanarak hiçbir ülke ekonomik zorluklarını yenemez, ekonomik olarak kalkınamaz. Dünyada kalkınmış her ülke, bugün ekonomik olarak güçlenmiş her ülke kendi öz sermayesiyle, kendi gücüyle kalkınmış. Onun için biz de kapı kapı dolaşıp milyar dolarlık krediler bularak kalkınamayız. Ancak bize kredi verenlerin sömürüleni oluruz. Onların köleleri oluruz ve zaten sistemimiz bu. Onun için biz kendi sistemimizi, kendi ekonomik yapımızı kurduğumuz zaman İşte o zaman ne krediye ihtiyacımız var ne de kimseden para dilenmeye. Zaten bizim paramız var. Olmayan bir tek şey bu vatana gerçek anlamda hizmet etmeyi düşünen bir aklın iktidarda olması. İşte biz onun için diyoruz ki hadi hep beraber bu yolculuğa çıkalım. Ülkemizi aydınlık yarınlara hep beraber götürelim. Sevgiyle kal Türkiye.